Efendim, Demir İpek yolunu Avrupa'ya bağlayan Çerkezköy Kapıkule tren hattının inşası hızla ilerliyor. Rayların 80 kilometrelik bölümü döşendi. Viyadük yapımında da sona yaklaşıldı. Tabii bu anlamda yolcuların bireysel faydası merak ediliyor. Yani süre ne kadar? Proje tamamlandığında İstanbul'dan Edirne'ye ulaşım 1 saat 10 dakikaya düşecek.
Çerkezköy Kapıkule hattında inşaat çalışmaları devam ediyor. Toplam uzunluğu 153 kilometre olacak hatta rayların 80 kilometrelik bölümü döşendi. Viyadük yapımı hız kazandı. Fiziki ilerleme %65'i geçti.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın en büyük projelerinden bir tanesi olan hızlı tren inşa çalışmaları süratle devam ediyor. Çalışmalar tamamlandığında proje hem bölge hem de ülke ekonomisine büyük katkı sağlayacak.
İnşasına 2019'da başlanan Kapıkule Çerkezköy hattında çalışmalar Tunca Nehri kenarında sürüyor. 680 metrelik viyadüğün yapımında sona gelindi. Projede çevrenin ve tarihi dokunun korunmasına da özen gösteriliyor.
Saatte 200 kilometre olarak hesaplanan tren geçiş hızı şehir içinde 100 kilometreye kadar gerileyecek. Bu sayede kent merkezinde yer alan anıtsal eserler trenin oluşturduğu titreşimden olumsuz etkilenmeyecek.
Kapıkule Çerkezköy hattıyla yük trenlerinin taşıma kapasitesi 4 kat artacak. Seyahat süreleri 8 saatten 3,5 saate inecek. Hat tamamlandığında yolcu trenleri Halkalı bağlantısıyla İstanbul'a ulaşacak. İstanbul'la Edirne arası 1 saat 10 dakikaya düşecek.